Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz, sekiz bininci abone partisi yapacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bugün part ikiye geçeceğiz. Acaba bugün hangi kartları bulacağız?
Evet, sekiz bininci abonemize özel videomuzun part iki kısmına geçiyoruz.
Evet. Evet. Evet, part iki. Part birde izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, part birde çıkan kartlar arkadaşlar. Bu videoyu lütfen izlemeyi unutmayın.
Evet, çok güzel kartlar çıktı. Evet arkadaşlar.
Bakın şu yukarıda linki var.
Şu yukarıda çıkacak.
Buradan hemen ulaşabilirsiniz.
Evet, o zaman
Videonun sonunda da linki çıkacak. Oradan da takip edebilirsiniz izledikten sonra.
evet.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz puanla yapıyorduk yarışmayı.
Evet.
Evet. O zaman şöyle şu son sıfırdan başlayalım. Evet.
Evet.
Mekanik adamlar.
Bu kartlar sayılmaz.
Evet, o kartlar sayılmıyor.
Bunlar part birin.
Part birdeki kartları
Evet.
Ama üstlerine koyabiliriz değil mi baba?
göstereyim.
Efendim?
Üstlerine koyabilir miyiz? Yer yok çünkü.
O zaman şöyle diyelim. Yani part birdeki kartları şöyle gösterelim. Ya da şöyle yapalım ya. Devam olsun. Devam olsun.
Devam. Tamam.
Kazanan videonun sonunda belli olsun.
Evet. bir, iki, üç. Mendy.
doksan sekiz.
O Mendy ama Zidane, Mbappe.
O direkt direkt. Hiç bakmıyoruz. Hiç bakmıyoruz.
Bütün doksan bir, seksen dokuz bütün efsaneleri aldı ya bir kartta.
Yani hiç bakmaya bile gerek yok.
Sevdiğimiz üçlü.
Üçlü de aldım.
Evet, o da bizim artık sevdiğimiz bir üçlü.
Evet, onu da şöyle koyalım. Şöyle. Evet, bu üçlüyü de seviyoruz.
Evet.
Evet Berk. Bakalım videonun sonunda Enes'in kadrosunu biliyorsunuz.
Kim kazanır?
Bu çizgi Enes'le Berk'in kadro çizgisi.
Evet.
Enes'in kadrosu mu, Berk'in kadrosu mu kazanacak?
Evet arkadaşlar. bir, iki, üç. Ronaldo Nazario.
doksan sekiz.
doksan sekiz Nazario ama Rummenigge var burada.
doksan altı, ah be.
Bir Alman efsanesi.
Evet, mekaniklerde şu an hiç kazanamadım.
Evet.
Şu an kardeşim önde mekaniklerde.
Mekaniklerde Berk ikide iki yapıyor şu an.
Mekanik adam. Mekanik adamın dibisin.
Evet.
Evet.
Part iki, Berk de ikide iki.
Evet. Ben açıyorum baba, açıyorum ve Alex Lewandowski.
Aç bakalım. Alex doksan altı, De Bruyne doksan üç, doksan üç. Hadi aç bakalım.
Açıyorum.
İlk doksan sekiz.
Of.
Oho, Berk üçte üç yaptı. Evet, Haaland'la üçte üç yaptı.
Evet.
Hatta şöyle yapalım.
Haaland aradığımızda çıkmadın.
Aldı.
Ondan sonra bir
Çok aradık. Çık.
Koulibaly.
tane çıktın ya.
Evet, şöyle Berk'in kazandığı kartlar. Şöyle. Evet.
Evet.
üçte üç mekanikte. Hadi bakalım.
Bir, bir, iki, üç. Alex Lewandowski bu sefer ben alıyorum.
Bu sefer Lewandowski doksan altı ile Enes alıyor.
Ben alıyorum. Evet, bir tane aldım mekanik.
Evet, seriyi bozduk.
Evet.
Bak bak.
Hadi bakalım.
Hadi Puskas çıksın.
Evet.
Ya da Pele de olabilir.
Puskas, Pele, Maradona. Artık bu videoya bunlar yakışır, öyle değil mi?
Açıyorum ve evet.
Ben
Evet, yakışır. Bir açıyorum ve Hagi çıktı, görüyor musun ya?
Oo! Evet, Hagi'yi var ya, belki kaç tane kart açtık? altmış yetmiş tane kart açtık.
Evet Hagi.
Hagi'yi bulamadık. Bugün Hagi'yi <laughs> bulduk.
Evet. <laughs>
Dedim ya sana.
doksan sekiz.
Ah be, Hagi'yi kaybettim.
Evet. Hagi'yi Icardi, Haaland'la yok.
Ama ortaya koyabilir. Ortaya koyalım mı Alex'le? Şey, Hagi'yi.
Şöyle görün.
Şöyle gösterelim.
Evet, şöyle gösterelim.
Bana mekanik ver.
Alex'i de cumartesi günü canlı yayında arayacağız.
Evet, cumartesi günü Canlı yayında arayacağım.
Canlı yayında Alex'i arayacağız. Bakalım Alex'i bulabilecek miyiz?
Evet, çok çıkıyor şu an.
Bakın burada çok çıktı. Bir önceki videoda da çok çıktı. İnşallah cumartesi çıkar.
İnşallah.
Ay, sen aç.
Evet, ben açıyorum ve Maradona, ronaldo, hadi bana geç bakalım.
Evet. Oo, yüz. Hadi bunu geç bakalım. doksan sekiz yüz.
Evet.
Daha Pele yüz bir.
Ama Pele çıkarsa evet geçer.
Pele yüz. Puskas kaçtı?
Puskas doksan dokuz. Ama o da yüze yuvarlanıyor.
Ah be. Ah, ama yok yüz varken.
Ama alıyor yani.
Aa, Enes alıyor.
Evet Enes.
Aa, hiç beklemeden Maradona.
Evet ronaldo, Maradona. Güzel bir kartla aldın.
Baba bu eşit olalım diye bu sana.
Evet.
Mekanik de sana kalıyor. Evet, babam için Maradona, ronaldo, Harry Kane.
Oo! Bir Maradona da bana çıktı.
Evet, çok güzel.
Evet. Yani seksen sekiz bin, seksen bin dedim ya. İnşallah seksen bini de görürüz. sekiz bin aboneye özelde ben de arada bir kartlar açacağım arkadaşlar.
İnşallah. Evet. O zaman şimdi hologramdan devam.
Evet. seksen bin neden olmasın? Öyle değil mi?
Evet, holog olur, neden olsun?
Ama ilk hedefimiz on bin.
Evet, ilk hedefimiz on bin. bir, iki, üç. Novel Fakir.
Evet. üç yüz yetmiş iki var.
Martinez.
üç yüz yetmiş dört ile Berk Antony ile alıyor.
Ah be, aldı.
Evet. Antony hemen şöyle bir dakika, Berk'in kartlarını Berk'in tarafına koyalım.
Berk'te bayağı kart oldu.
Antony.
Part ikide önde.
Evet.
Evet.
Berk Part ikide önde.
bir, bir, iki, üç.
Totalde de önde. Aynı kartlar.
Evet, evet.
Aynen.
Şöyle herkes kendi kartlarını şöyle yapsın. Evet Berk, hadi bakalım.
Evet, artık bir hologram oldu. Hadi.
Şimdi burada kadro da önemli. Berk'te kimler var? Icardi, Haaland, Mbappe, Zidane, Neymar.
Evet. Bende de ama Maradona, ronaldo var.
Yani evet, sende de Maradona, ronaldo var.
Evet, hadi bir Pele ya da Maradona, Maradona çıkarsa çok güzel olur.
O burada Pele çıkarsa daha güzel olur. Aç bakalım.
Evet, bir, iki, üç.
Ah be.
Kimmich, Ruben Neves. Ay, Ruben Dias.
üç yüz yetmiş iki var. Alalım şunu.
Ah be.
Evet.
Ben bayağı kart almaya başladım.
Evet.
Evet, bayağı hologramdı şu an. Sadece ay, aynı kart çıktığı için.
Ya şu hologramda şöyle bir sekiz bin abone özel bir futbol topu çıksın.
Evet, hadi bir futbol topu.
Hadi bakalım.
bir, iki, üç. Griezmann.
Bir dakika. üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş.
üç yüz yetmiş beş.
Evet, üç yüz yetmişte sen alıyorsun.
Evet, artık bir tane kart aldık.
Evet. Hadi Berk. Berk şu an önde bence.
Evet, önde.
Hem kart fazlalığı yok. Kart fazlalığında eşit alabilirsiniz.
Evet.
Ama Berk'te e, önemli futbolcular var. Sende sadece ronaldo, Maradona var.
Evet. Hadi gel kardeşim. bir, iki, üç. Hakimi.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış sekiz. A dokuz var.
üç yüz altmış dokuz var. Alalım hemen Hakimi'yi.
Evet.
Hakimiz artık Hakimi'ye. Evet.
Hadi bir tane, yani neredeyse bütün hologramları Berk aldı ya. Baksana baba.
Evet olsun. Sende de üç tane var ya.
<laughs>
<laughs> Evet.
İki tane.
Evet.
Hadi bakalım Berk, bu hologramı da kazan. Bari futbol topu veya Pele ile kazan.
Evet, futbol topu.
Ben sana yardım edeyim mi?
Bu kutudan bu, bu kutudan bize hiç Pele çıkmadı ya.
Açma.
Evet, hiçbiri çıkmadı. Bir, iki, üç.
Dondurma.
Donnarumma kaç? üç yüz altmış dokuz, üç yüz altmış dokuz, üç yüz yetmiş beş var.
üç yüz altmış sekiz var.
Sende hiç bakmaya gerek yok. Al.
Ha evet, hiç bakmaya gerek yok.
Evet.
Şimdi süper şut.
Şimdi sevdiğimiz süper şut.
Seri.
Bunda gerçekten efsane futbolcular çıkıyor değil mi?
Evet, çok sevdik. Hatta bunu şortunu çektiğimizde kaka çıkmıştı.
Çok sevdik biz bu kartı. Evet.
Brezilyalı.
Ronaldo, Ronaldinho kramponları böyle omzuna asmış.
Evet, Ronaldinho. Evet, bir, iki, üç.
Beckham çıktı.
Bekleyin.
Beckham.
Bu, bu kartta önce futbolculara bakacağız. Sonra puana bakacağız. Beckham yetmiş dokuz, doksan üç demiş. Sende doksan üç var mı? doksan üç seksen iki var. Evet, sen kazandın.
Evet. Ben kazandım. Beckham.
Evet, Beckham gitti.
Beckham. Gel bakalım.
doksan üç seksen iki ile sen aldın. Evet.
Bunda bir puskas bekliyoruz.
Nunez, Nunez de, Nunez Beckham'ı geçmiş puanda.
Kerem Demirbay'ı bekliyoruz.
Çok ilginç.
Çok ilginç. Evet. bir, iki, üç. Lucas Torreira, Modric.
Lucas, Luka Modric, Torreira. Burada bir dakika, Torreira'nın resmi biraz daha şey çıkmış.
doksan var.
Bizde bir tane daha vardı Torreira. Hatta bir tane değil, ilk part birde bayağı bir çıktı.
Evet.
Pedri
Modric doksan var baba. Bak Modric atak.
doksansa hiç bakmaya gerek yok.
Evet.
Direkt sende. Evet.
Evet. Şöyle süper şutlardan devam edelim. Bu sefer de süper şutlar bende.
Hadi bakalım. Arkadaşlar siz kartları nasıl oynuyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Böyle
Yani kart oyunu oynarken arkadaşlarınızda puandan neye dikkat ediyorsunuz?
puandan yoksa kartın önemli mi?
Mesela bazıları da gold kart, silver kart puana mı bakıyorsunuz yoksa hologram direkt alıyor mu?
Evet. Evet.
Yazsınlar yorumlara, merak ettim.
Evet. Yazın, yazın arkadaşlar. bir, iki, üç.
Dembele, Dybala, Scholz, o doksan üç.
Dembele. O Ronaldo.
Ronaldo, aa, görmedim Ronaldo'yu.
seksen altı var.
Eriksen seksen beş var, doksan üç var. Sen aldın Scholz'la da.
Evet o.
Şöyle karta bir bakalım.
Evet bakalım Ronaldo.
Gakpo güzel.
Evet.
Ronaldo şu hali de şöyle. Ronaldo'yu da şöyle bir gösterelim. Evet.
Evet. Babacığım kardeşim de kaç? Oo süper şutta full gidiyorum neredeyse.
Evet, süper şutta hiç Berk kalmadı ya.
Aa, bozmayalım ya. Çok güzel olur aslında.
Hayır, bu, def bu defada Berk kazansın.
<laughs> Evet. bir, iki, üç.
Hadi.
Icardi Messi.
Barış Alper Yılmaz.
doksan beş var.
Bale çıktı. Messi çıktı.
Messi, Messi, doksan beşlik Messi.
Şöyle iki Arjantinli, ortada bir Merih Demiral Türk.
Evet ama alıyorum baba, doksan beş var çünkü.
doksan, evet doksan beş.
Aa doksan altı var.
Bak doksan sekiz.
doksan sekiz.
Batshuayi'ye doksan altı vermişler.
Bayağı yüksek defansı.
Icardi'ye, yani şuna baksana, Batshuayi doksan altı doksan üç, Icardi seksen üç seksen dört. Farka bak. Bale'ın da puanı çok düşük.
Oo.
İlginç bir puanlama. Barış Alper doksan seksen iki.
Evet alıyoruz.
Evet. Şu Messi, Messi sevindi bak, görüyor musun?
Messi.
Bak kartları alınca Icardi'de.
Ronaldo ile Messi şuraya koyalım.
Evet. Hatta şöyle dursun sen de.
Evet.
Evet.
Evet. Şöyle bir tane süper şut dersen kardeşim. Evet. Sen aç ben açana kadar.
Aç bakalım.
Aa, Messi Icardi.
Messi.
Aa.
Messi Icardi bu sefer Berke ne var?
Bir, iki, üç. doksan alamıyorum. doksan sekiz artı çünkü
Evet.
İlk defa aldım.
Messi'de.
Şöyle hemen bir de.
Evet, ilk defa bir kart aldı. Berk şeyde, Süper Şut'ta.
Hayır, şeyde bu futbol süper şutta yoksa belki bir sürü kartı var.
Evet.
Gördüm.
Şu an Messi, Maradona,
Bir, iki, üç. Abu Bakar.
Thierry.
Thierry Henry, Ebu Bakar, Osimhen, Nelson, Osman, Ebu Bekir.
Sekiz.
<laughs> Evet, alıyor.
Evet. Alex
E, alıyor, alıyor evet.
doksan beş.
doksan beş, Toni Kroos'la mı alıyor?
Evet, Toni Kroos'lu alıyor.
Bir tane fazla var.
Evet.
Bunu babam için.
Bir dakika, onu da ben açayım.
Baban.
Şöyle dursun hatta. Berk'cim şöyle kartları aç benim için.
Baba ben bunu senin için açayım.
Şu Berk'in kartları. Aç benim için. Hadi bana da bir.
Ve
Hakimi Abdülkerim Bardakçı.
Evet, Abdülkerim Bardakçı çıktı. Olsun, şöyle dursun bende de.
şimdi yüzde yüz finalde sekize geldik.
Şimdi yüzde yüz final. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet. bir, iki, üç.
Üçlü Real Madrid.
Oo, üçlü Real Madrid.
Güç Real Madrid.
E, üçlü Brezilya vardı.
Güç nerede yazıyor?
Üçlü Arjantin vardı. Üçlü Real Madrid.
Bunda da yıldıza bakalım mı?
Luka Modric, Valverde.
Bunda da yıldıza bakalım mı?
He? sekiz yıldız, sekiz yıldız. Burada sekiz, dokuz yıldız var.
Ağlıyor.
dokuzuncu yıldız Luka Modric. dokuz yıldız vermişler.
Bana da versen iyi olur kardeşim.
Evet. Bunda da niye şey yapmışlar ki yıldız?
Yıldız.
Buna benzer hangisiydi?
Ee, şeydi şu ikiler. Evet şu.
Evet. Hmm. Evet. Hadi bakalım.
Evet bir, bir, iki, üç. Dokuz yıldızlı Messi.
Üçlü Real Madrid.
Oo, Messi. Messi.
Aa gitti Messi.
Diyor dokuz yıldız.
Aa, aa yedi yıldız. Tamam.
yedi yıldız. sekiz yıldız.
Evet ka evet kaldı.
Gitmedi. Kaldı berabere.
O çok güzel.
Şöyle şöyle gösterelim. Evet.
Valverde'ydi. sekiz zannettim. Bana da versene kardeşim.
Luka Modric.
Al.
Şöyle hatta yine şöyle koyalım. Messi sende kaldı.
Evet.
Bir Messi'nin daha vardı.
Evet şurada.
Şöyle şöyle dursun hatta. İki Messi. Şöyle.
Yüzde yüz finalde Ronaldo'yu da bulursak çok güzel olur. Bir, iki, üç.
Icardi dokuz yıldız.
Icardi. dokuz yıldız Icardi'ye.
sekiz, sekiz, yedi. Aa direkt alıyor.
iki tane dokuzu var.
Hiç bırakmıyor.
İki tane dokuzu var. Militao'ya da dokuz vermişler. Evet şöyle Icardi. Bugün bayağı bir Galatasaray oyuncu çıktı değil mi?
Evet bayağı hem de.
Bak Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Zayek, Icardi, Sacha Boey, Nelson,
Evet bayağı bir Galatasaray çıktı.
Barış Alper,
Evet. Bir, iki, üç. Orada Güler.
Arda Güler.
Aa, ama bayağı düşük yıldızı.
Bu ne ya? Arda Güler'e dokuz.
dokuz yıldız.
dokuz yıldız ama onda iki tane sekiz olduğu için alıyor.
Tamam. sekiz, sekiz, sekiz.
Arda Güler altı yıldız.
Arda çok düşük.
Bayağı düşük.
Çok düşük puan vermişler Arda Güler'e. Çok ilginç. Neyse bu senenin sonunda güzel performansıyla artık onda dokuz görürüz.
Çok ilginç. Yükseltirler. Bir, iki, üç.
Ay Icardi.
Icardi
dokuz.
Bastoni.
dokuz yıldız Icardi. Sende de dokuz var. Bir dakika.
Evet, sekiz sekiz dokuz. Aa, alıyor iki dokuzla.
İki tane dokuz var. Evet.
Evet.
Şöyle Berk bir anda açılmaya başladı.
Evet, onda bayağı bir kart oldu.
Evet.
Yüz yüz finalde sadece bende Messi var.
Evet. Sende de şunda çok var.
Evet, bayağı var süper şuttan.
Süper şutlar.
bir iki üç Mendy.
Mbappe,
Aa, Mbappe.
sekiz.
Rafael Leo, Mendes.
dokuz yedi sekiz. Onda dokuz yok.
Bizde dokuz var mı? dokuz yok.
Evet, alıyorum.
Mbappe ile alıyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ondan sonra evet.
Hadi bakalım. Bence şu an kafa kafaya abonelerimizin yorumları belirleyecek bence kazananı.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın kim kazandı sizce bakalım.
Siz belirleyeceksiniz. Kim kazanacak arkadaşlar? Yani kazanan kim siz belirleyeceksiniz.
Evet.
bir iki üç Cengiz Ünder Bellingham.
Icardi dokuz.
O Bellingham ama Icardi dokuz.
Aa, Bellingham. Bellingham sekiz yıldız, dokuz yıldızı hak ediyor Bellingham.
Bellingham'ı Cengiz Ünder'i. Bence bu seneden sonra Bellingham'a on yıldız bile verirler yani.
Evet.
Şimdi bu babam için.
Bellingham, Icardi. Hemen şöyle bir Icardi'nin daha vardı. Evet. Bu da benim için.
Baba aç.
Ronaldo.
Oo. Baba baba şunları U on yıldız yan yana getirelim mi?
Ronaldo on yıldız. Messi, aha.
Oha.
Messi'ye dokuz yıldız vermişler.
Ronaldo'cu bu kart.
Evet. Ronaldo'ya on yıldız.
Baba bunları ortaya koyalım mı? Ronaldo, Messi.
Bu benim kartım olduğu için şöyle.
Şöyle ben de şöyle koyayım bak. Dur bak.
Ben şimdi bir dakika Icardi'yi şöyle hemen alalım.
Icardi'yi çek. Messi, Messi, Ronaldo, Ronaldo.
Şöyle Ronaldo şöyle dursun.
Evet.
Evet.
Şimdi birinci devre.
Şimdi devre şu kutuda şu ortada dursun.
Aç bakalım. Evet. Aç bakalım birinci devreyi.
Birinci devre dağıt bakalım.
Ben dağıtayım hemen.
Dağıt bakalım babam.
Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir de sana. Hadi bakalım.
Evet, şunları açalım.
Evet, Ronaldo on yıldız, Messi dokuz yıldız.
Messi dokuz yıldız. Evet. bir iki üç Anthony Rodrigo.
Tony ama puan kaç?
Direkt alıyor.
doksan sekiz. Evet, ver şunu hemen.
doksan beş. Aa, direkt.
Hemen Berk'e ver onu. Al Berk, kazandı. Evet.
Evet. bir iki üç Anthony
Kylian Mbappe.
doksan bir yok sende.
alıyor.
Ver hemen şunu. Vinicius Junior da var. Ney?
Vicin vicin diyor.
Evet.
bir iki üç Neymar.
Kylian Mbappe.
seksen dokuz. Oo, ver şu Neymar'ı.
Ay ya Neymar da git. Bugün çok güzel futbolcular kaybettim ya.
Evet. Cemal Musiala, Vinicius Junior, Neymar, Kylian Mbappe.
Evet, şimdi süper şutun kutusu.
Berk, seni gerçekten tebrik ediyorum. Yani çok güzel futbolcular çıkarttın bugün.
Evet.
Bence sekiz bin aboneye özel hak, hak eden bir Pele, Maradona, Puskas bulsak güzel olurdu.
Hak eden futbolcular çıktı. Hak eden. Evet. Şimdi bu hologram babam için açıyorum ve Aşraf Hakimi. Bu da kalın yani.
Hakimi. Oo, bu çok güzelmiş. Aynı bizim hologram kart gibi.
Evet.
Şöyle
Dağıt bakalım baba. Ben aldım kendime.
bir tane de sana. Al Berk'cim. Bir tane sana.
Bir tane sana.
Şöyle.
Bu da benim için.
Evet.
Bunu sonra açacağım.
Evet. Gel bakalım kara kardeşim, bir iki üç.
Hadi bakalım.
David Beckham.
Beckham. Beckham.
Beckham doksan altı var.
O doksan altı var sende. Direkt alıyorsun doksan altı ile.
Direkt Beckham çok düşük olmuş ya.
Kimmiş? Verratti. Beckham'a çok düşük. Yani Rashford.
Arkadaşlar puanları görmediyseniz şu altta veriyoruz. Şuradaki altlara.
Evet.
Evet.
Şöyle. Rashford Beckham'dan neredeyse yüksek. Evet.
Evet. Bir iki üç.
Ronaldo
Oo, Hakan Çalhanoğlu Kane.
Ronaldinho.
Aa, doksan altı var.
Evet. Çok ilginç.
doksan altı alıyorum.
Evet, alıyorsun doksan altı ile.
Ya.
Ah Berk be, şu güzelim kartın gitti.
Ama çok saçma oldu yani.
Bence de Berk'in kartı şu ikisi.
Hiç tanımadığım bir futbolcu yani.
Buna niye doksan altı kartı doksan altı vermişler? Bakalım.
Hayır ya, kaçırdım ya.
Defans da değil, atak yani.
Evet. Hangi takım?
Çok garip.
Bayer Leverkusen'de.
Hiç, hiç duymadım.
Evet. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar abonelerimiz. Sizce bu puanı bunlar hak ediyor mu?
Bence hak etmiyor diyorum ben.
Evet.
Bence Berk alıyordu bu kartı.
Ama yapacak bir şey yok. Biz puana göre oynadığımız için bu kartlar da senin.
Bu babam için.
Baba, babam için.
O da benim için. Aç bana Ronaldo.
Ronaldo.
Dikkat edersen bak bu benim ikinci Ronaldo'm değil mi?
Evet. Üçüncü.
Bir tane daha Ronaldo çıktı.
Şu.
Evet.
Evet, bayağı bir Ronaldo çıkarttı babam.
Evet şöyle.
Üç tane Messi de var.
Bence bence bugün Pele'yi bulmadan kapatmayalım diyorum.
Evet. Efsane bir video oldu. Evet.
Hemen şöyle yapalım.
Şun, bunlar çıkıyordu, bunlar çıkıyordu Pele falan.
Bir Firmino da ben Ruben Neves.
Pele hangisinden?
Bunlar, bunlar çıkar.
Yok şöyle yapalım. Ee, ikişer tane alın.
İkişer tane şöyle.
İkişer tane aldın mı?
Ve şöyle, evet, ikişer tane al.
Ee, bir tane kart var.
Tamam, o bit bu iki tane de benim olsun.
Evet, iki tane de babam.
Evet şöyle yapalım. Evet.
Evet, biz açalım.
Aç bakalım.
Bir, iki, üç.
Pele!
Oo, evet. Bugün Pele'yi bulmadan gitmeyelim dedik.
Pele, Pele. Evet, Pele.
Pele'yi yine bir klasik Berk buldu.
Pele.
Ben.
Şaşırtmadı bizi Berk.
Pele çıktı. Pele, Pele,
Pele'yi de bulduk.
Evet,
Pele.
Şöyle hatta biraz
Pele.
Pele, Pele, Pele.
şöyle dursun gösterelim Pele'yi. Pele, Maradona.
Maradona.
Maradona'yı Enes, Pele'yi de Berk buldu.
Pele ile ben. Ama şimdi ikinci kartlar bir tane daha bir Pele gelirse çok zor olur.
Bir de Maradona geliyor.
Aa bir dakika dur. Sen kartı versene. Şu kart.
Ha, doğru doğru.
Şu kartı ver bakalım.
Bozuyorsun.
Ver bakalım ya.
Ha.
Öyle hemen alıp koyuyorsun.
Haksızlık yapma.
Evet yüz bir puan.
Haksızlık yapmıyorum. Verecektim de hemen Pele şey.
Sen de heyecanlandın herhalde.
Evet, heyecanlandım.
Evet.
Bir, iki, üç.
Maradona! Direkt alıyorum.
Maradona.
Direkt alıyorum.
Direkt alıyor. Bence bugünün <laughs> kazananı sanki belli gibi ama yine abonelerimiz şey yapsın,
Pele Maradona.
Belirleyin
puanlasın.
Pele, Pele
<laughs>
arkadaşlar.
Maradona.
Evet, Pele'si de var, Maradona'sı da var, Ronaldo'su var, Icardi'si var, Neymar var, Mbappe'si, Zidane'ı.
Ne?
Yok yok.
Arkadaşlar
Ronaldo.
Neyse.
Adaletli yapın. Ee, şeyi puanlamayı adaletli yapın. Mesela şimdi beni seviyorsunuz diye Berk'i az sev Berk'i de seviyorsunuz tabii. Ama beni daha çok seviyorsunuz diye bana puan vermeyin. Adaletli yapın.
Evet.
Evet. Ben babam için açıyorum ve Mendy ya.
Ah be. Bir Ronaldo bekliyordum biliyor musun? Bugün hep Ronaldo'lardan gittim. Evet.
Evet.
Aç bakalım.
Ve Hagi.
Oo.
Ah hacı ah. O kadar aradık seni.
Kaç tane acı çıktı?
İki tane çıktı herhalde.
İki.
O gün bayağı bir neredeyse altmış yetmiş kart açtık. Arkadaşlar Hagi'yi arıyoruz videosunu bir izler misiniz?
Evet arkadaşlar bir izleyin ya.
Kaç tane kart açmışız bulamadık Hagi'yi.
Kaç tane kart açtık? Bir tane.
Canlı yayında bir de. Evet, bir türlü canlı yayını bitiremedik.
Canlı yayında ya.
Hagi'yi bulacağız diye kırk dakika falan sürdü.
Arkadaşlar bence en güzel videolarımızdan birisiydi bu.
Bence çok güzel bir videoydu. Rıdvan'dan tutun bütün Messi'ler, Icardi'ler, özellikle bugün Galatasaray ağırlıklı bir e, kart
Evet, bayağı ağırlıklıydı.
Pele pele pele.
çıktı. E, Pele, Maradona, Icardi, Haaland.
Bugün kim eksik var biliyor musun efsane olarak?
Puskas.
Tanju Puskas.
Tanju ile Puskas'ı bulamadık.
Bir de Sokrates.
Ama onun haricinde bayağı bir kart bulduk.
Bayağı bir efsane bulduk.
Efsaneler yok yok yani.
Bayağı son transfer bulduk.
Evet.
Bu da Neymar da dahil.
Tabii Neymar da dahil. Birçok son transferi bulduk.
Evet, o zaman
Bir
Evet.
sekiz bininci abone videomuz bu kadardı arkadaşlar.
dahaki videoda bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki hedefimiz dokuz bin ve sonra on bin ama hep
on bin arkadaşlar.
Abone olun.
birlikte.
Hep birlikte
Abone olun. Like atın, zile basın ve paylaşın. Görüşürüz.
arkadaşlar sizlerle birlikte on bin olalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.